Her sabah doğan, her akşam batarken gökyüzünü renklere boğan bir dev. Güneş, sıcaklığıyla gezegenimizi yaşanabilir kılan, ışığıyla hayatın ta kendisini mümkün hale getiren o yıldız. Ama hiç düşündün mü? Güneş bir gün yok olursa ne olur? Kulağa bir bilim kurgu filmi gibi geliyor olabilir. Ama bu, evrenin değişmez yasalarından biri. Her yıldız gibi güneş de ölümlü. Ve bu ölüm, belki bugünkü bizleri değil, ama bir gün insanlığı mutlaka etkileyecek. Bu videoda güneşin sonunu, onun dünya üzerindeki etkilerini ve insanlığın geleceğini konuşacağız. Sadece bilimsel değil, duygusal, felsefi ve varoluşsal bir yolculuğa çıkacağız. Gerçekte güneş bu şekilde evrim geçirir. Ama hayal gücümüzle biraz oynayalım. Diyelim ki güneş bir anda söndü. Ne olurdu? İlk sekiz dakika boyunca hiçbir şey hissetmeyiz. Çünkü güneşin ışığı bize sekiz dakikada ulaşır. Ama o andan sonra güneş ışığı aniden kaybolur. Gökyüzü gündüz vakti bile zifiri karanlık olur. Ay, yıldızlar ve gezegenler çok daha belirgin hale gelir. Ve asıl felaket başlar. İlk hafta, ortalama sıcaklık sıfırın altına düşer. Bir ay içinde sıcaklık eksi elli dereceye iner. Bir yıl sonra dünyanın yüzeyi eksi iki yüz dereceye kadar soğur. Atmosfer yavaş yavaş çöker, okyanuslar donar. Fotosentez durduğu için bitkiler ölür. Hayvan zinciri çöker. İnsanlar yer altına, nükleer enerjiyle ısıtılan kolonilere sığınmak zorunda kalır. Güneşin ölümü yavaş olacağı için bilim insanları bu felakete karşı önlem alabilir mi? Belki evet. Mars'a göç projeleri, yapay güneşler yani nükleer füzyon reaktörleri ya da daha uzak galaksilere gidecek yıldızlar arası yolculuklar. Ama bütün bu çözümler için zaman, kaynak ve birlik gerekiyor. Bugün dünyadaki savaşlara, ekonomik eşitsizliklere, iklim krizine baktığımızda bu birlik mümkün mü? Bilinmez. Güneş sadece bir enerji kaynağı değil, aynı zamanda psikolojik bir dayanak. Sabahları doğması bize düzeni, güveni hatırlatıyor. Karanlık gecelerde onun bir gün doğacağını bilmek umut veriyor. Güneş söndüğünde sadece bedenimiz değil, ruhumuz da üşür. Belki de biz insanlar, ışığa bağımlı yaratıklarız. Bu yüzden kendi içimizde bir güneş yakmaya çalışıyoruz. Sanatla, sevgiyle, inançla. Güneş bir gün sönecek. Bu bir eğer değil, bir ne zaman sorusu. Belki o gün geldiğinde biz burada olmayacağız. Ama şunu unutma. Hayatın kısa olması, onun değersiz olduğu anlamına gelmez. Tam aksine her gün doğan güneşin değeri, onun bir gün doğmayacak olmasıyla ölçülür. Güneş bir gün sönebilir ama içimizde yanan ışık sonsuza dek yaşayabilir. Bilimle, umutla, sevgiyle, karanlıkla baş edebiliriz. Videoyu beğendiysen, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutma.
Yeni videolarda evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.